Bir daha bir kayıtta mıyız?
Evet.
Ni na ni, ni na ni, no na ni na ni.
Aa adam gelmiş lo. Oo siktir.
The Lord of the Ring.
Sakın bayılmayın.
Drop ne yapıyorsun? Önünde adam geçiyor.
Ha siktir.
Bayılmayın dedi kendi.
Ya öldüm ben ya.
Solda adam.
İbni arka.
Dışarıdan adam geliyor. Of ben.
Bir daha sana Allah kolaylık versin.
Kit var mı hacı sende?
Ayhan'la oynuyorsun. <laughs> Ayhan adam kit istiyor lan.
Okey.
Üst kata çatıya bak Ümit abi.
Ha buldum. Gelen var buraya.
Adam boost aldı. Boost, iki tane boost var. Onları Ümit abiye ver lan Ayhan.
Dışarıda gelen var.
Birinde anlar.
Gelen var. Bir dakika. Sus bir dakika. Aldılar onu. Dışarıdan gelen var.
Ayhan geliyor geliyor Ayhan geliyor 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 son. Ayhan geldi adam ha. Ayhan solunda bak geliyor.
Geldi, geldi.
Lan oğlum diğer taraftan geliyor. Solundan yani. Solun solundan geliyor. Oraya baktığın yerden değil. Gel aşağıda aşağıdan geldi aşağıdan geldi lan. Sağdan sağdan oradan geldi. Kulağını sikeyim Ayhan seni. Aa shift delete oynuyor lan.
<laughs> Siktir et.
At, atmaca bizi mahvet. Ayhan yelek de yok. Senin üst katta bir seviye yelek vardı. Niye almadın onu?
Burada evde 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 gel gel gel. Geldi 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 geldi. Evin içinde adam, evin içinde.
Önümüzdeki
Aynen aynen orada. Sol cam. Sol cam dedi. Ha buradan sağımızda da var sanki.
Ayhan bomba at, bomba at, bomba at.
geliyor.
Geliyor mu?
Karşı binaya geçelim abi.
Dışarıda biri. Dışarıda. Eve girdi biri. İki kişi oldular galiba. Burada.
Ayhan demirli bir yerden geliyor adam, oradan gelmiyor Ayhan. Sanki.
Kapı açtılar.
Ya
Hala yan binadalar sanki. Hmm.
Atmaca girdi.
Tutuyor lan.
Yapma.
Ümit abi tut, Ümit abi tut bunu. O da tutacak. Bomba varsa bomba atın oraya.
O da tutuyor.
Ayhan biz şey yap. Daha önce vurduğunuz adamdan bomba bomba kit mit bir şey çektik de.
Oğlum.
Ya vur, var salaklığınızdan öleceğiz şimdi ya. Lan kit bit yelek melek bir şey çek lan Ayhan topu.
Şırınga atayım mı? Adrenalin. Yok yok.
At.
Mermi kalmadı lan.
Ayhan reload da silahını.
Aşağı inelim. Geliyor.
Ah be çok yedi. Nasıl düşmüyorsun o kadar headshot yiyip ya? Ya Ayhan.
Ya.
Allah belanı versin Ayhan. Ümit abi tut şunu.
Bası, basarlar ki şimdi onu.
Tut tut. Ne kaşar çocuksun Ayhan lan sen.
Basıyorlar.
Geliyorlar, üst kata çıkın olmadı. Şırıngayı bas hemen. Üst kata çık Ayhan, üst kata. Lan üstte üstte lan. Eğil aşağı git lan, aşağı git. Allah belanı vermesin senin.
Üstten buraya atlayabilir.
Allah cezanı vermesin. Aynen. Siz bir arka evlere geçin.
Abi diğer bina.
Topun yeleği meleği kaskı bir şey hiç yok. Şu bandajı çek, bandajı çek, hızlan hızlan biraz seri.
Burada adam var. Burada adam var lan.
Oyun bedel salaklaştı ha.
Ha. Adam vurdu. Bak karşı burayı görüyor ha. Dikkat. Bizim olduğumuz binadalar. Bizim olduğumuz binadalar.
Ümit abi geliyor herhalde bu.
Bizim olduğumuz binadalar ya.
Ah bir de rank maçları böyle olsa ne var?
Baydım.
Helal mi Ümit abi? Bas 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 bas.
Aha.
Yanımızdaymış abi, gel kaldır.
Ayağın topu gel. Gel gel aşağı in aşağı.
He, at.
Aşağı in aşağı. Lan ne kaçma çocuksun.
Bandaj var mı abi?
Bandaj, bandaj boş ver, adam geliyor.
Geldi.
Yukarı çık abi.
Yukarıda bomba var.
Bomba attı abi. Ümit abi, bomba var. Kapıyı kapat Ümit abi. Kapıyı kapat abi.
Solda biri var bak. Molotov atıyor.
Molotov. Bomba çekti. Bomba çekti bir de. Sismiş.
Geliyor.
Tam ben olsaydım var ya çıkardık rahat bir şekilde.
Onlara sıkıyor.
Aa, aynen.
Geliyor adam solda. Solda.
Ümit abi solundan gidiyor. Sola geçti.
Pencereye bakıyorum abi.
Soldaki evde.
Abi sağlık sağlık yönünden var ya normal maçı pert ha.
Soldaki, soldaki evde. Solun.
Gördüm.
Ha, ha, kapıda Ümit abi.
Gördüm gördüm. Ah be.
Diğer diğer kapı. Diğer kapı. Helal lan sana vay sana vurdu topu var.
Nasıl düşmüyorsun?
Abi canım yok ne yapayım?
Merdivende adam, merdiven.
Ben de vuramıyorum.
Bunu kaldırdılar.
Abi kaçın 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 buradan. Alan geliyor. Canınız manınız hiçbir şeyiniz yok ha. Ümit abi sen de çık git çık git. Çık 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 çık.
Bizi alırlar oğlum bak böyle koşarken.
Yürü yürü devam et. Çık lan Ayhan göt oradan. Çık çık.
Lan bir şey arıyorum.
Ama buggy var burada. Gel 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 hızlı gel buraya gel. Bir şey arama sen. Bak bu topun yüzünden ölürsünüz şimdi. Gelmedik saat.
Gidin dört numaranın yanına. Atmacayı siktiler.
Abi dibimizdeydi adam. <laughs>
Ne?
Ümit abi tam yerinde. Ümit abi senin şöyle bir sorun var. Ya tam adamların önünde arabayı devrediyorsun. Ya da duruyorsun abi.
De Durmadım. Tak.
Baksana niye duruyorsun?
Bakıyorum oğlum evde adam adam kıpırtı var mı diye.
Adam olduğunu
Oğlum benim lootum leş lan.
<laughs> Mark bire gidin ya. Adam gidiyor basmaya. dört numara basmaya gidiyor. Koş koş bot bot bot.
Ha.
Değilmiş. Bot olabilir ha. Yürü bas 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 bas.
Birini bak. Gördüm adamı sağda sağda. Bot o bot bot aynen bot.
Bot abi o. Bot bot o.
Nasıl bot lan o?
Oyna oyna oyna. Lan ne kaşar çocuksun lan Ayhan sen. Gel lan buraya Ayhan, orada götünü başını sallama da gel buraya. <laughs> Adam sinirlenmiş. <laughs>
Bütün loot'u çektim adam. Ayhan burada ne var? Çöp.
Ayhan amına koyayım var ya. Siktir loot herhalde.
dört numara dört numaraya yardım edelim ya.
Ayhan abi loot derdinde. Ayhan arkandaki sika- silah al. Onu, onu al lan, M on altıyı bırak onu al. O daha iyi. Uzak mesafe olarak.
Nereye işaretledi bir?
Ha, o kadar mermi çekti, hepsini harcayacaksın.
Şey bir diyorum.
Daha var. Lan ne kaşar çocuksun lan sen.
Şurada biri var, iki tane yedi.
Nerede?
Oraya yine açılacaklar.
Şu karşıda taş var. Orada bir tane adam vardı da. Şu sola
Öldü.
sola bakalım.
Ya önlerine geçin. Ümit abi adam geliyor.
Nerede?
Ondan adam geliyor Ümit abi. Helal lan. Direkt Z'le Ayhan. Z'le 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 Z'le.
Ulan tekte kalmış. Cana bak.
Ya bildiğin nopsunuz ya.
Ne bu lan?
Gördün mü akrasyonu?
Siktir gavat seni.
Oğlum ya. Sebu.
Abi ne yapayım, küfür ettiriyor ibne bana ya.
E, hala ya.
Canımı sıkıyor.
Abi adam hayatta, sen öldün yani. Ne diyebilirler yani?
Ya o, o- ona bakmıyor işte.
Ona bakmam. Neye bakıyorum ona? Bana ne?
Ka Ayhan kaç kaç kilin var?
Ayhan, Ümit abi senin yedi altmış kaç tane? Oha adamları oraya alanla öldü.
Bir kişi kaldı lan. Benim yedi altmış iki otuz tane otuz otuz otuz. Alan yine daralıyor. Devam.
Drop'u alın drop'u. Drop'u alın drop'u.
Drop'u ben alıyorum.
Niye sen alıyorsun? Senin özelliğin ne?
Abi yokluk içinde win geliyor galiba.
Ayhan panzer al. Ayhan panzer al. <laughs> Nasıl kullanılacağını biliyorsun değil mi?
Biliyorum kardeşim. Bak.
İnşallah. Öyle değil, hayır öyle değil. Normal skopsuz skopsuz oyna onu.
Begüm.
Ah siktir.
Adam evlerde ya.
Yatıyor da olabilir. Nereden biliyorsun? Hı, evde. Ben olsam panzerle direkt adamın üstüne rushlarım.
Gö-
Öyle yapacağım, bırak. Hangi evde?
Bilmiyoruz.
Al.
Hop.
Ama oraya niye atıyorsun sen panzeri? Orada mıydı?
Ha yukarıda.
Oğlum yukarıdaymış adam ya. Oo, saçma sapan iş oynuyor yapıyorsunuz. Boşuna attın Ayhan panzeri. Oo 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 alta Ayhan. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Kulübede herhalde.
Kendine gel. Ayhan kendine gel bebeğim.
Nerede? Kulübede mi şu?
Bir de Ranked'da şöyle şeyler yapsan ne var?
Kulübede miydi? Ha, yani.
Yo burada abi Ayhan.
Helal.
Lan Ayhan bir de böyle oyun. Burada bayıldım.